Allah her şeye suret açıyor. Mesela o tohumları, o çekirdekleri elimize alalım. En şuurlu varlık insan. Ziraat mühendisi ol istersen. Ziraatta profesör ol. Bak o profesörler bile ayırt edemiyor o çekirdekleri, o tohumları. Birbirine çok benziyor çünkü. Ziraat fakültesindeki bir profesör o tohum ve çekirdekleri ayırt edemiyor. Hepsinin nevi bir çünkü. Yani toprağa atıyoruz. Fettahiyet hakikati orada bir inkişaf ediyor. O çekirdekten suret açıyor Allah. Muz, kivi, mandalina, portakal, karpuz. O tohumlar, o çekirdekler icat edilmeden önce birbirine çok yakın şey. Zaten ham madde dörttür diyor. Hidrojen, oksijen, karbon ve azot. Bütün unsurun anasının ham maddesi bu dört şey. Bu dört şey olmasına rağmen Cenab-ı Hak ne yapıyor? O tohumdan, o çekirdekten. Bir de her birisine muvafık ve uygun suret ve şeklini yapıyor, açıyor. E gel yumurtalara gel. Ya yumurtaları yan yana koy. Hangisi tavus kuşunun, hangisi hindinin, hangisi tavuğun, hangisi leyleğin belli değil. Ama zamanı ve vakti geldiği zaman, fettahiyet hakikati inkişaf ettiği zaman, Allah'ın Fettah isminin tecellisi orada olduğu zaman o suretler ne yapıyor? Bir anda açılıyor. Tevhidin en büyük delili fettahiyettir. Fetih ve suretlerin açılmasıdır diyor Üstad. Fettahiyet hakikatıdır. Allah suretleri açıyor.